Sadık hocam kolay gelsin.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sefa sen hiç neredesin ya? Görüşemiyoruz. Davul çalacak mı?
Ulan çalışıyor ya.
<laughs> Bak bak.
Fabrikadayım.
Tamam. Nerede çalışıyorsun sen?
Akarsu'da.
Nerede?
Akarsu'da.
Eczanede.
Fabrika.
Ha tamam ha tamam tamam. İyi. Naci Bey, satışlar bitti mi?
Bitti hocam.
Tamam. Kim o?
Abim oğlu.
<laughs> Öyle mi?
Aşağıda hocam kolay gelsin hocam.
Hocam senin akraban mı asker yoksa?
Dayımın oğlu.
Baban da buralardaydı da.
Dayımın oğlu.
Tamam hocam. Merhaba.
Eyvallah. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba hocam. Oğlum şirkete iki tane ayran mı? Şirkete. Lan Sefa. Şirkete iki tane ayran mı? <laughs>
Buyurun. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Değil mi?
Allah hocam iyi ki gelmişsin ya. Sen olmasan haberdar alı olamayacağız her tarafta.
Abi işte geldik.
Hoş geldin.
Rica üzerine geldik. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Allah helal olsun sana.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Bugün yok değil mi sen pazar yerinde? Satacak bir şey yok.
Satacak bir şey yok kalmadı.
Tamam. Hoş bulduk. Ahmet abi. Kulakların çınlıyor mu senin kulakların?
Arada bir çınlat.
Naim abiler hep seni anlıyoruz bak.
Nasılsın, iyisin değil mi?
İyi.
Abi yok değil mi yaramazlık?
Pazar sensiz olmuyor abi ya.
Abi görüşeceğiz yakında.
Görüşen vallahi ya.
Görüşelim. Canlı yayın hoca değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Normal mi?
Cansız yayın bu. <laughs> Sefa gelenden çok geldi herhalde. Yemeğe gelmek isteyen çok geldi herhalde.
Gelen olursa abi.
Valla çoğu gelmiş de öyle ama gelen de olur.
Olur mu?
Misafirlerden gelen olur belki.
He, tamam. Biliyorum ya, Halil İbrahim Hoca biliyorum. Ay. Hoş bulduk. Abi hoş geldin.